millet bahçeleri değil mi doğru söyledim? Sizin böyle bir yeşil vaat var mı acaba? Çok, Şimdi şükür, çok şükür. Çok şükür. Erdoğan'ın yeşili keşfetmesi beni çok mutlu etti. Yeşil alan kaldı mı? Millet bahçesi yapacaklar bilmiyorum. <laughs> alanı yapacaklar millet bahçesi olarak düşünüyor. Atatürk Havalimanı ayrıldıktan sonra bizim telefonlarımızı dinledikleri için orayı ne yapacağımızı onlar Kalkıp böyle bir açıklama yapıyorlar orayı. Siz mi söylediniz? biz evet. oranın oranın planlarını dahi yaptık. Hangi kültür merkezlerini yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı, binaların şekli dahil olmak üzere e, bütün bunların hepsi hazırlandı. Siz Bizim kim büyükşehir değil, belediye o, başkanımız e, bunu açıklayacak. Sizi kim? Adayımız. Benim. Bu önemli bir iddia Sizin Önemli bil ki, önemli bir iddia. O, Bakın o milletvekilimizin elinde, elinde e, yaptığı projeler fotoğraflarıyla beraber e, nerede, neyi yapılacağı bütün bunların hepsi hazırlandı. Ee, aynı proje mi? Aynı proje. Anladın Hayır, anladım. onların projesini bilmiyoruz. Ama yer aynı. Yer, yer aynı. Şehirler için Bizim de var projelerimiz yani. o kadar güzel ki, Albenisi o kadar güzel ki gerçekten e, o milletvekili arkadaşımızın zaten ilgi alanı o. E,